Burak, bize kendini tanıtabilir misin?
Evet hocam, ben Burak Karabağ, 8 yaşındayım. Panayır İlköğretim Okulu 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün benim 15. günüm.
Peki Burak'cığım, buraya gelmeden önceki yaşadığın duygu ve düşüncelerini bize anlatabilir misin?
Evet, ben buraya gelmeden önce arkadaşlarım benimle dalga geçiyordu. Hiç konuşamıyordum. Çok üzülüyordum.
Peki buraya geldikten sonraki duygu ve düşüncelerini bize söyleyebilir misin?
Evet, şimdi ben güzel konuşuyorum. Çok mutluyum. Kendimi bir kuş gibi hafif hissediyorum. Annem, babam, amcam da çok mutlu. Ben güzel okumada sınıf ikincisi oldum.
Harikasın, aferin.
Anneme, babama, amcama ve size çok teşekkür ederim hocam.
Ben de sana teşekkür ederim. Burada göstermiş olduğun başarı ve performansa. Peki Burak'cığım, bir de andımız var. Andımızı okuyabilir misin bize?
Evet, andımız Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi sarmak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir.
Hadi bir oku bakalım.
Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bir de İstiklal Marşımız var. Onu da okuyabilir misin? İstersen bir de bir ayağa kalk. Ne dersin?
Evet.
Hadi bakalım.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahramanı yıkıma bir gün. Ne bu şiddet bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımız son yerler. Hakkıdır hakkı tapan milletimin de istiklal. Mehmet Akif Ersoy.
Teşekkür ediyorum Burak'cığım. Çok güzel. Bir de kitabımızdan biraz bir yazı okumamızı isteyecektim senden. Okuyabilir misin? İstersen otur da oku.
Evet. Tamam.
Otur.
Başarı hayatınız boyunca süren bir yolculuktur. Tek bir varış noktası değil, sürekli doğru seçimler yapmanızdır.
Teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hayatında hep böyle güzel konuşmaların olsun. Göstermiş olduğun başarıya, çalışmaya, performansa, her şeye çok teşekkür ediyorum.
Ben.